Come to Beşiktaş sezon 3'ün 7. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Evet. Bir dostumuz yorumlarda, yorumlarınızı okudum. Onlara bir cevap vereyim. Alanya maçını simüle etmemi istemiş ve etmeyeceğimi de bildiğini söylemiş. Aslında bu bir açıdan iyi çünkü yani izleyicilerimin beni tanıması, nasıl davranışlarda bulunacağımı az çok kestirmesi güzel bir şey. Sırf bu yüzden maçı simüle edeceğim. <laughs> Ya benim orada göstermeye çalıştığım şey şu. Hani hiçbir hile hurda olmadan tamamen işte kendi başarımızla, kendi emeğimizle şampiyon olmak. Oo. Yok ya. Lazım olabilir. Evet. Şurada bir maça git diyelim. Şurada bir oyun planından. Oho, bunlar pert lan. Dur bakayım. Dorukhan'ı oynatalım bu maç. Onun dışında Kudus çıkıştaymış. Bajic oynasın. Skorları görüntüle. Evet, 2-0 kazandığımız bir maç. Bu arada ilk 3'e adımızı yazdırmışız. Evet, Fenerbahçe ve Barcelona maçları var. Özellikle <laughs> ya biri derbi, biri de UEFA'da kaderimizi belirleyecek. Çok çok kritik bir maç. Barcelona'yı yenersem zaten tamam derim kardeşim, ben bu gruptan çıkmayı %90 garantiledim. Arsenal'i yenmiştik kendi evinde. Barcelona'ya karşı artık elimizden geleni yapacağız ama adamlar Barcelona be. Barcelona lan. Hani ötesi yok. Yani Barcelona, Real Madrid. Zamanı ileri al. Hadi kardeşim. Evet, Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçından sonra ne oluyor lan? Oğlum bak, milli takım şey olmasın, oyuncular sakatlanmasın. Bir hakkımız var, adam akıllı şey yapalım. Yani zaten yeterince sıkıntımız var kulüpte. Sezon sonu birkaç oyuncu satabilirim. Bakarsınız sonraki sezonu yapmam. Çok emin değilim ondan ama. Bir de bakarsınız sezon 10'a kadar gidiyor. Come to Beşiktaş sezon 10'dayız. Ne? Oğlum ben bunun parasını bastım lan. Allah Allah. Ay ya. Neyse, sağlık olsun ya. Bana oyuncu mu yok oğlum? Evet, Fenerbahçe. Ve ardından Barcelona. Utku'yu kaleye alırsam bunu kova yaparlar. Karius 2 maç oynayacak. Peş peşe yapacak bir şey yok. Hemen kadroda birkaç rotasyona gidelim.
60'a alıp 60'a kadar oynatabilirim. Oyuncuları da öyle kullanabilirim. İşte dinlendir dinlendir falan. Max Kruse. Ne de olsa derbi. Fenerbahçe şu an lider iş ya. Maç kendi evimizdeymiş. Formaya bakayım. Tamam. Formada sıkıntı yok. Roman pert vaziyette. Pert adam oynatılmaz. Bu maç da önemli ya öyle. Har vurup harman savurmamak lazım. Torenohi var. Gomez. Ljajic nerede lan? Şu an en iyi oyuncum Ljajic herhalde. Evet, maça başlıyoruz. Vodafone Arena'da Beşiktaş Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Fenerbahçe ligin lideri şu anda. Şimdi tuhafı Galatasaray ne oldu lan? Galatasaray ikinciliğe mi düştü? Trabzon küme düşmüştü, onu hatırlıyorum da. Halbuki Trabzon'da son sezonlarda gerçekten gerek ligde gerek Avrupa'da başarılı oldu diyecektim ama Avrupa'daki başarılarını çok hatırlamıyorum. Altyapıya çok önem veriyor ve altyapıdan en verimli olan Türk kulübü diyebiliriz yani.
Derby Day. Rarely quiet, never, ever dull. I'm John Champion, and here alongside me in the commentary box is Jim Beglin.
Son birkaç sezonda. Gomez.
Hi, John. There's been a great buzz here since I sat in my seat.
Şimdi açınsın. Herkes kaçınsın kardeşim.
I think this promises something special today.
Cruz. Bir orta.
It's going right across the goal.
Oğlum hepsi birbirine benziyor lan. İsla. Sosa koş. Yo, bak bak bak.
This could be interesting.
Reis aslanım benim be.
He can take the shot on here.
Kesti lan adamı. Heh.
Skillfully hit.
Hayvan ol hayvan.
Just how wasteful was that?
Onca şeye rağmen vurdu yani, helal olsun.
Here's Jose Ernesto Sosa.
Gomez. Şimdi Sosa.
Here's Jose Ernesto Sosa.
Bu ikili çok canlar yaktı zamanında.
The referee has given a corner kick.
Korner en azından o da bir şey. Böyle şöyle. L2 yön tuşu ve şeye basıyoruz. Güzel bir orta.
A ball in.
Ama gitmedi. Çak.
Strikes it from distance.
Sosa'dan enfes bir şut. Ama dışarı.
What a save.
That's a pretty powerful effort because he really got hold of that one, but he's not going to trouble the keeper from there.
Gol gelecek ya. Kendi evimize bu maçı veremeyiz. Cruz.
No, intercepted.
Oğlum şöyle paslar atmayalım ya.
Yeah, they're just finding it hard now to produce that extra bit of craft that can make all the difference.
Bunda Barcelona maçı.
That key pass.
Kagawa.
Beşiktaş'tan güzel paslaşmalar. Çok güzel.
Oh, kept it well. He gets his shot away.
Kagawa Dayabi vurdu. Dayabi topu ağlara gönderdi.
He scores!
Kagawa Dayabi.
1-0. That goal oozed quality.
Gerçekten golün yarısını Kagawa yazmak lazım. Baksana adam topu getirdi buradan.
Yeah, and I don't mind admitting that this is my kind of football. Good passing and movement with the right tempo and purpose.
Topu aldı. Oradan bir çalım falan çıkardı.
It's really enjoyable.
Dayabi'ye dokunmak kaldı. Harika bir organizasyon izledik. Murat Muruki.
So we start again at 1-0.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
İşte Fentokos. Tamam. Bu Sadık Çiftpınar Malatyalı oyuncuydu ve Beşiktaş'ta da anılıyordu ama Fenerbahçe'yi tercih etti işin tuhafı.
Looking to carve open the defence. No, cut out.
Şimdi Cruz. Sever bir koşar, koş lan koş gerizekalı çocuk.
Midway through this first half, play has settled into a nice pattern.
Kuduz'un koşmaktan başka hiçbir özelliği yok ya. Maalesef.
His awareness was found wanting there. The whole stadium could see that the way to go was wide.
Offside offside yok. Dayabi. Dayabi aldı.
He's onside.
Dayabi çıkardı.
And a shot here.
Kagawa. Ah be. Adama çarpsa gol olabilir de. Adama çarpmasa daha doğrusu. Şimdi Fenerbahçe düşünsün.
He knocks it in. A strike.
Dorukhan. Sert ve düzgün şutları var.
That certainly tested the keeper.
Belki de attığım en güzel gollerden biri Dorukhan'ındı yani.
Look, it's not all about shooting from range.
Dorukhan'a yaptı.
They found it quite difficult to do that.
Tamam.
They've got to get some composure in their play.
Caner. Sosa mermi gibi şutları var.
A chance.
Kuduz. Kuduz. Bakıyoruz. Kagawa aldı, vurdu.
Kagawa.
Kagawa.
Good stop by the keeper.
Beşiktaş şut olup yağıyor.
Caught that one right on the meat. A cracking effort.
Ama Fenerbahçe iyi direniyor şu ana kadar.
He sends it in. And they get it away.
Salak çocuk. Kontrataktan yemeyelim mi?
This is lovely passing to watch.
Aferin. Gomez.
Now Mario Gomez.
Şimdi Dayabi.
A cross in.
Çak.
And the cross cleared away.
Çak. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
The whistle goes to signify half-time.
Yalnız forma renkleri kimin tam şey olmuyor bazen böyle.
Well, I just think this 1-0 lead is something they can build on now.
Tuhaflaşıyor ya.
They're playing well enough to score more goals second half.
Acayip yani. 1-0 öndeyiz. Ama futbol bu.
Just the one goal separates them then.
Ne olacağı hiç belli olmaz.
It's 1-0.
Mario Gomez. Mario Gomez. 60'ta 3-4 tane, ya 3 oyuncu hakkımız var yani çıkarmak için. Üçünü de kullanacağım. Tiba. Oha lan. Oğlum bak gol atmazsam oha offside.
Dejan Stankovic. And that's gone straight to the keeper.
Tepik. Gomez.
Aferin. Şimdi Dayabi.
They're just not realising their potential. They have to find an end point.
Dayabi yardırıyor. Koş. Kagawa.
And that won't be making it through.
Evet, 3 oyuncu değiştireceğiz. Bunlardan Umut'u alalım bakalım. Dayabi'nin yerine. Böyle. Kimse oynamayacak mı lan burada? 3 oyuncuyla şey yaptık. Yani Barcelona maçını düşünerek
15 minutes of the second half played.
koşsana oradan salak çocuk.
Referee in a good position to give the free kick.
Orada bayağı bir terane oldu ama neyse haydi hayırlısı. Ljajic aldık. Ljajic de böyle maçları boş geçmeyen bir oyuncumuz. Çak kafayı Marcelo.
Booted to safety.
Umut'u aldık. Umut'a artık şans vermeye başladım çünkü onda da süratli özelliği var. Abubakar'ı bu maç dinlendiriyoruz ve Barcelona maçı için daha zinde olması yani formsuz Kamil. Neyse.
Well, it's a sharper cutting edge they need in front of goal.
Evet Ljajic. Evet Meyer. Ama koşsana kadar.
Ljajic
Aferin.
wants to get this forward.
Ulan nedense şeyden yiyecek gibi hissediyorum ya.
No, beaten to it. Caner Erkin.
Kontrataktan bir tane yiyecek gibiyim sanki.
Here's Jose Ernesto Sosa. Here's Jose Ernesto Sosa. Caner Erkin.
Ver şunu.
Out of play it goes for throw.
Eski Fenerbahçeli oyuncu.
A cross coming in.
Sosa orta. Hadi Gomez.
It's a corner.
Vurun lan biriniz.
It could have been worse.
Ram pam pay ram pam pala esale rumba de Barcelona. Nay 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 nay. Yapıştır.
Well, I think they've shown a lot of courage in looking for another goal, but if it backfires, the coach will certainly come in for some criticism.
Yapıştırıyor. Abi niye bu takımda oynuyorsun? Oha oha. Eyvah.
They need to keep the ball.
Eyvah. Marcelo. Marcelo yapma.
No, it was cut out.
Ha.
Booted away.
Lan ne yapıyorsun lan? Yapma derken onu da yapma yani.
Thrown in a good area. Looking for some support now.
Adamı şey yapma. Tabii. Son dakika. Tamam güzel. Olur. Zaten koşmaktan başka bir şeyin yok aslanım.
Hutchinson. Marcelo.
Sevmiyorum onları ama.
Ljajic. Deliberate foul.
Faul orada ha işte. Hakem verdi sonunda.
There we have it. The match is all over.
Evet. Fenerbahçe'ye karşı
This could be put down as a victory for a set of defenders who all kept their focus for the full.
çok iyi oynamadık. Çok kötü de oynamadık. Maçı kazanmayı bildik diyelim. Galatasaray ne yapmış? Aman Galatasaray kaybeder mi be? Bu arada ikinciliğe yükselmişiz. Oo, bir puan aramız var lan. Tadında yenmez. Ne yapalım böyle maçları simüle mi edelim ya? Ha? Böyle daha karlı geliyor sanki. <laughs> Oğlum Robben sen oynamadın bile maçta. Sen ne anlatıyorsun ya? Evet. Beklenen an geliyor. Oğlum. Nou Camp'a mı gideceğiz ya? Neyse şu ceketimi bir çıkarayım ya. Terledim. Ter bastı beni. Şimdi Barcelona düşünsün. Yani biz de o takımı kendi evimize 3-0 yenmiş bir takımız. Boş değiliz. Hayda doğru. Dorukhan sakat cezalıydı ya. Haybiye'den bir şey vermişti maşallah. Müziğe bak be. Müziğe bak, çay demle valla. İlk seni değiştirelim. Douglas zaten bu adam eski Barcelonalı. Bu adamların dilinden anlar. Emre'nin nerede ya? Koçum höpürsen de köpürsen de oynayacaksın yani. Yapacak bir şey yok. Kuduz'u oynatmam mı? Böyle çok kritik bir maçta. Aboubakar nasıl pert olur ya? Oynayacaksın kardeşim, öyle bir şey yok. Başka? Var. Hayda. Alternatif yok. Adriano da eski Beşiktaş'ta. Bajic.
Ulan bu nasıl iştir ya Rabbim. Neyse. Allah ne verdiyse çıkıyorsa böyle forma ama sen bu olsun. Çok açık oldu ya. Neyse bunların forması fark etmez. Evet, sonunda beklenen an geldi. Barcelona Beşiktaş'ta, Beşiktaş karşısında Nou Camp'ta bakalım nasıl bir mücadele. Şampiyonlar Ligi'nde çok ama çok kritik bir maç. Beşiktaş eğer kazanırsa gruptan çıkmak adına çok ama çok önemli bir adım atacak.
So we're just about halfway through the group stage. I'm John Champion.
Eğer Barcelona kazanırsa grubun lideri olacak.
Jim Beglin is here alongside me.
Bakalım.
And we're off.
Başarılar Beşiktaş'ın. Evet. Barcelona tipik paslarına başladı. Jordi Alba. Yavrum Douglas. Bu adam eski Barcelona.
Piqué, Vidal.
İşte Kudus.
Got it.
Şimdi Douglas. Kagawa aradan kaçmaya çalışıyor.
Tries to slide it past the defence.
Kagawa aldı topu. Pası çıkardı Dayabi.
Picked off there.
İzin vermiyorlar. Rakitic. Rakitic çok tecrübeli.
Luis Suarez.
Luis Suarez.
Here's Luis Suarez.
Evet. Bu adam kim ya? Oğlum bunu ne ara transfer ettin?
He's on his way.
Çalımlara bak.
Oh, he's lost it.
Douglas. Her yerde Douglas inanılmaz oynuyor.
And now the counter-attack.
Bu maç resmen Barcelona'ya faul ver.
Foul. Clearly.
Ver sarıyı ver.
Yep, the referee's gone to his pocket.
Kırmızı da verebilirsin.
It's a yellow for a fairly careless challenge he didn't really have to make.
Adam ol Rakitic. Hırvatistan'a benzemez burası aslanım. Akıllı oynayacaksın.
In another colour too.
Caner.
Certainly some sections of the crowd think red would have been more appropriate.
Şimdi Ljajic. Çevirdi. Şimdi Kagawa.
Plays this forward.
Beşiktaş orta sahasının en önemli iki ismi.
Sergio Busquets.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Now Rakitic.
Caner. Yapmayın, yapmayın. Barcelona ağırlığını hissettiriyor maçta.
Marcelo.
Marcelo. Kudus.
This is lovely passing to watch.
Dayadı.
Piqué steals the ball.
Kagawa topu aldı. Kagawa yardırıyor. Haydi Japon vur.
Kagawa!
Kagawa vurdu. Kaleci.
Stop the danger.
Beşiktaş'ın golü her an gelebilir ama bir o kadar da golü de yiyebilir.
Luis Suarez. Looking for his teammate.
Marcelo.
No, it's been cut out.
Sorup soğukkanlı, serin kanlı. Adam soğukkanlı da biz burada ecel telleri döküyoruz.
Almost 30 minutes into the first half.
Kudus. Devam. Sakin ol, boş.
Sergio Busquets.
Beşiktaş rakip yarı sahada yeteri kadar topla pas yapamıyor.
A fine display of slick passing. Wants to get this forward. Douglas.
Barcelona ise bir o kadar rahat.
Ljajic.
Ljajic.
Aboubakar. İzin vermiyorlar.
Luis Suarez.
Rakip Aboubakar'ın ne kadar etkili olduğunu görüyor. Ve ona göre önlem almış Caner.
Caner Erkin.
Şimdi Ljajic.
Ljajic.
Allah gol geliyor. Hissediyorum. Ljajic döndü. Diego tarzında Aboubakar. Oğlum bunlar ne böyle ya? Pas yapamıyoruz lan. Evet. Adamsın Luis.
Victor makes the interception.
Beşiktaş defansı şu ana kadar gerçekten iyi performans sergiliyor. Nazar değmesin. Aboubakar aldı. Bir faul daha. Aboubakar her pozisyon yerde.
It's a good run he's making.
Kudüs.
Intercepted. The whistle goes to signal the midway point of this game.
İlk yarı bitiyor. İlk yarıda Barcelona'nın çok bir şeyi yok ama Beşiktaş'ın önemli bir şutu vardı.
Well, this has been such a poor effort from both sides. The keepers have been more or less redundant.
Kagawa'yla.
So, it's 0-0. Let's hope for a goal or two in the second half.
Bu maçta alacağımız bir galibiyet bizi gerçekten önemli yerlere taşır. Tekrardan söylemekte fayda var. Şimdi Ljajic.
Ljajic.
Bir orta.
A cross coming in. They'll regard that as a decent result.
Pique.
Only a corner.
Shakira'dan sevgilerle kardeşim.
A mistimed lunge there.
Oh, yo yo yo.
Easy for the ref. Free kick.
Eyvah, kırmızı verebilir.
And that was a late challenge that brings a yellow.
Ha, sarı mı verdi? Neyse tamam, bir şey olmaz. Ama hakikaten orta yapayım diye şey yaptım. Oh, öyle bir ecel teri döktük ama. Aboubakar. Barcelona şu ana kadar çok temkinli oynuyor.
Sergio Busquets. Foul there. Free kick given.
Ya. Hadi başla hadi. Kart mart yok oğlum.
Barcelona with a free kick.
Öyle her şeye kart verilmez lan. Bilal.
He sends it in.
Eyvah.
Cleared away from danger. Oh, no room for any argument there.
Karambol.
Into touch it goes. The pass cut out.
La işte topu kapıyoruz. Elneny. Aç aradan.
Someone's got to get on the ball here.
Şimdi Dayabi.
We need to get it into the box.
Dayabi karşısında Alba vur.
Now the chance.
Dayabi yapma.
Oh, so close.
<laughs> Dayabi yapma.
Oh, listen, to come that close is a really, really good attempt. And judging by the crowd's reaction, they thought he'd done enough too.
Allah'ım ya. Ama hiç izin vermiyorlar ha. Caner'i çıkartayım da. Sarısı var. Korkutuyor beni. Evet, eski Barcelonalı Adriano oyunda. Ulan sol bek ve sağ beklere bak. İkisi de Barcelona'da oynamış. Evet.
They're breaking out quickly here.
Ljajic. Şimdi Dayabi. Dayabi. Oğlum bu kadar dandik pas atmayı nereden öğrendin sen?
Here's Messi. It's on for him.
Aboubakar'dan bu maç fayda yok bize ya.
Umut'u oynatacağız, ne yapalım? Gerçekten oynayamıyor. Birkaç pozisyonda indirdiler. Belki sakatlanmıştır falan. Pert olmuştur.
And another substitution is going to be made at this juncture.
Beşiktaş'tan ardı ardına değişiklikler. Messi. Sergio Busquets. Aferin.
For the counter. Ljajic. Approaching the last 15 minutes of the game.
Umut. Şimdi dayadı.
Nowhere near the ball.
Gol var orada.
Foul given.
Öldürseydin. Öldürseydin kardeşim. Tamam. Çok güzel.
He's on the ball. Where's he taking it? And the cross.
I think the key for this game now is who can show the best ability and composure on the ball.
İzin vermiyorlar. Beşiktaş gol için geliyor.
You can't lose it like that.
Ljajic aldı. Bunları yemiyor tabii Barcelona.
Here's Vidal.
Boru değil yani.
Well, it's all very tight in that area. I think they should play a longer pass.
Her şey var. Var. Evet, bir oyuncu daha değiştireceğiz. Allah'ım. Allah'ım. Robben aldık. Bakalım bu maçta tüm oyuncularım pert olmuş ya. Haydi bakalım. Bütün kalan dakikalarında neler yapacağız? Adriano yedirme. Yapma yapma yapma.
And he crosses it into the middle.
Aferin. İzin verme. Rakitic'i de bir kırmızı kart götürtemedik ya.
They can try again.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Öbür tarafa atacaksınız lan. Elini lan takoz kafa. Ha. Ljajic.
Luis Suarez.
Verin şu topu, ha.
Robben.
Şimdi Robben. Uçan Hollandalı. Artık son fırsatlar. Robben yardırıyor. Sağdan yardırıyor.
Can he get the ball in?
Döndü. Verdi pasını Ljajic.
There's a possibility here for a shot.
Heyecan dorukta Ljajic. Yapma bunu. Korner.
No, he wasn't decisive enough.
Robben.
Oh, he was way too tentative there. It was almost like he was too afraid to miss it.
Robben. Umut. Yapma Umut.
Plenty of chances, but the finishing not up to it.
Allah'ım.
Well, I suppose making the openings is good, but you really have to convert, and that might be their downfall today. Time's against them.
Ljajic aldı topu. Hadi bir atak daha.
This is very pleasing on the eye.
Allah. Piston aşağıya lan.
Sloppy pass, intercepted.
Pique.
He has blown for full time now.
Ve maalesef bu maçtan 0-0 beraberlikle ayrılıyoruz.
That was the defenders on both sides can deservedly pat themselves on the back.
Arsenal Motherwell'ın içinden geçmiştir.
They were absolutely rocked by them the back.
Beşiktaş gerçekten ama oyunuyla
That's it for tonight's match, so it just remains for me, John Champ.
çok mükemmel oynamadık ama en azından kendimizi yedirmedik. Arsenal bildiğin mahvetmiş. Gruplara bakacağım. Oo, grubun lideri hala Beşiktaş. Barcelona ile birlikte. Ama çok kritik. Motherwell çıkamaz. O zor da. Arsenal'ın maç kaybetmesi lazım. Yani Barcelona Arsenal'ı yenerse biz de onları yenersek Motherwell tekrar. Manchester Fenerbahçe helal olsun lan. Onların grubu da çok sakat ama. Galatasaray. Aslanım ligde yenersin. Ama Avrupa'da tokatlarlar işte ya. Yazık yani. Üzülüyorum ama. Ya ben bilmiyorum. Inter, Chelsea, Sporting. O bizim H grubu harbi ölüm grubu ya. Bir o grup. Bir bu. Bir de bu. Evet dostlar. Kazanmayı istediğimiz bir bölümdü ama maalesef sadece beraberlik yetindik. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.